Hepinize selamlar millet. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İspanya serimizin e, sekizinci bölümünde birlikteyiz. Size mutlu bir haberim var. Ee, bugün Küba serisi de gelecek aynı anda. <laughs> Yeni seri. Ee, bir sözüm vardı daha önceden. Küba serisi diye. Ve Küba serisi önde olduğu halde e, birkaç arkadaş yan hesabıyla basmış galiba oyları. Ondan dolayı da e, bizim şu anki bitirdiğimiz Çin serisine gelmişler. Biz de buna karşılık olarak karar verdik ki e, bugün Küba serisini yapacağım. E, diplomasi serisi, Komünist Küba serisi olarak. Hedefimiz e, Amerika'yı devirmek olacak o seride. Ben şimdi bu serimizi anlatayım diye söyledim biraz başından. Yani birkaç küçük tüyolar güzel olabilir. E, bu da yani bu seride artık bitmek üzere. üç bin beş yüz tur olmuş. Fazla bug'la karşılaşmadan e, yavaş yavaş e, istediğimizi elimize alıp Ruslarla bir savaşa tutulabiliriz. Veya Ruslar yerine ikinci olan devlet Amerika'ya karşı bir saldırıda bulunabiliriz. Benim isteğim açıkçası e, mesela Brezilya, oğlum Brezilya ne yapmış lan? Yani Peru'dan ve Güney Georgia Cumhuriyeti'nden toprak almak olabilir. Çünkü buralar genelde şey topraklar, nasıl söylesem. E, İspanya hani eskiden e, Güney Amerika ve civarındaydı ya. Hani o yönden bakarak ben de bunu böyle açıklamak istedim. Eee O zaman e, ordu toplayalım. Ordumuz var mıydı hala hazırda hiç hatırlamıyorum. Save'e hiç bakmadım. Biraz simülasyonları yapıp çıkmıştım. Ordumuz hiç yoka benziyor. Şuradan da bakarsak anlayacağız. Diyor birazcık varmış toprakta. Bir de şurada var. Ee, orayı bir orduyu bir silebilirsin aslında. Boşuna beklemesin. Şu topraktaki ordu da büyük ihtimalle basıp unuttuğumuz bir ordu. Nüfusumuz gayet güzel. Ee, ben bu orduyu basabiliriz diye güveniyorum. Basalım ve e, Güney Amerika'daki saldırılarımıza başlayalım. Artık buralardan bassanın sıkıntısı olmaz, bize koymaz yani beş yüz altı yüz ekonomi. Tek yatırımda zaten bin ekonomiye yakın ekonomi geliyor bize. Şuralardan şöyle bin bin ordu basalım. Güzel güzel. Bir on bin yirmi bin ordu ile Güney Amerika'ya doğru gidelim. Başka nerelerde bin? Şuralarda bin. Gayet güzel de bir nüfusumuz var. Her yerden nereden baksanız yedi yüz sekiz yüz bin ordu çıkıyor en kötü yerden bile. Sicilya ve civarında da güzel bir ordu olduğuna inanıyorum ben. Şurada Prag'da bizim sağlam bir ordu çıkıyordu her zaman. Gayet güzel. Münih'te var şu an. Aynen, Alman toprakları değerleniyor görüyorsunuz yani ordu basım konusunda yani çok değerli topraklar. En yakın zamanda bir Alman serisi de düşünüyorum. Almanya serisi de çok güzel olabilir. Şöyle bir nasıl söylesem modern dünya Almanya ile Nazi Almanya'sı kurma veya İkinci Dünya Savaşı Almanya, e, Prusya serisi gerçekten e, aktif ve güzel olabilecek seriler.
Allah, e, kaydı bayağı bir harita. E, nereye kaydı? Şuradan hemen İspanya'ya doğru gönderelim. Şu orduyu da götürecektik en son. Bakalım ve, ve nereden baksanız şöyle bir yirmi bin ordu topladım diye tahmin ediyorum ben. Şurada da bir nüfus var sağlam. Sicilya'dan da basmıştım bir tane ordu. Buradan şuradan bir tane daha basacağım hatta ben. Elimizde fazla fazla orduya gidelim ki mağlup bir şekilde geri dönmeyelim top evlerimize. Yani bu ordular orada kalacak ordular. Orada içi, oradaki savaşlarda kullanacağımız ordular bunlar. O yüzden fazla fazla götürebiliriz. Sorun yok. Bir altı bin beş yüz ordu da Madrid'e gelsin. Prag ve çevresindeki ordular da gelsin. Artık birleşin burada siz. yirmi binlik bir ordu olmuş, bence daha az. Şöyle bir en azından bir otuz kırk binlik bir orduyla ben o tarafa doğru gitmeyi planlıyorum. Basalım şöyle. İtalya'nın öyle bu kesimlerine gerçekten e, güzel nüfusa sahibiz. Öyle söyleyeyim. E, Roma'da bir türlü böyle bir nüfuslar toparlanamadı. Sürekli bir eksiklik var Roma tarafında. Fransızların Bordeaux kentinde var. Bizim kendi yarımadamızda e, Portekiz ve çevresi civarında güzel nüfuslar var. Yani bunları kullanmalıyız açıkçası. Bu arada sizler nasılsınız? Ee, herhangi bir isteğiniz var mı? Bir hatam var mı? Onları bana söylerseniz gerçekten mutlu olurum. Daha yeniyiz yani. altmış video falan oldu herhalde daha. Umuyorum ki e, böyle e, gitgide yavaş yavaş bir şekilde büyüyeceğiz. Zaten şu anda yüz kırk bir kişilik bir aileyiz ve izleyenlerim de var yani. Devamlı izleyen bir takipçi kısmında var yüz kırk birden fazla. E, abone olmayan kullanıcılar da var. Onlardan da tek ricam abone olmaları, en azından destek olurlar bana ya. Yani tek söylemek istediğim o, daha küçükken böyle daha küçük bir kanalken destek çıkmak gerçekten çok güzel olur. Beni de çok mutlu edersiniz. Yani tekrardan teşekkür ederim şimdiden. Şöyle hemen bin orduyu falan e, götürelim. Güzel, burada da dokuz binlik bir ordu topladık. Şöyle tüm ordular bir Madrid'e doğru gelsin artık yavaştan. Şurada bir ordu daha çıkartmıştım. Şöyle tüm orduları bir toplayalım. Evet dostlar, yetmiş bir binlik bir ordu topladım. Ee, umarım bu bize karşı yararlı olacaktır. Şöyle Madrid'den birkaç ordu basım işlemi yaptığım için e, hemen ekonomisini geri kazandıralım Madrid'e. yirmi beş bin ekonomi yapalım Madrid. Madrid bizim geçim kaynağımız, öyle söyleyeyim. Aslında şuralarda yapmışken yapmak bence mantıklı. Şöyle birer tane yapabildiğimiz kadar. Tüm ee, şey hareket puanını bu tur buraya harcayacağım. Buralarda çünkü üç seviye falan şeyler var, öyle söyleyeyim. Ve Madrid'de hiçbiri yok bunların.
Frankfurt'un ekonomisi dokuz yüz altmış altı. Lyon'un ekonomisi böyle. Gerçekten bunlar etkili şeyler ekonomi artmasında. Şimdi bir anda altmış yedi binden en az yetmiş yetmiş beş bin olacağımıza ben inanıyorum. Ee, aslında arada böyle yapıp çok mantıklı. Bu arada bir ben videoya bakayım. E, kaydı başlatmamazlık yapmayalım geçen bölümdeki olduğu gibi. Başlamış kayıt gayet güzel. Bu bölümde gayet on iki on üç dakika olacaktır. Ee, şöyle yapmaya devam edelim. Bakalım sekiz nokta üç kaldı. Yavaştan hakkımız bitiyor. Hepsi bir anda olunca çok değişik bir hissiyat olacak şimdi. Şöyle Porto'ya da İspanya'nın şu kentine de iki, son iki veya üç ve neredeyse yüz ekonomik topraklara bile geldik yani öyle söyleyeyim. dört yüz kırk bir ve bitti hakkımız. Şu an altmış yedi bin olan ekonomimiz bakıyoruz ve yetmiş iki bin civarına yükseldi. Gayet güzel. Zaten iki bini falan yaklaşık Madrid'den geliyor onun. Yani üç dört binlik diğerleri yükselmiş toplamda. O zaman şu orduları acilen, ee, biz şöyle şu civara yollayalım. Güney Georgia'yı alalım. Peru'ya bir savaş daha ilan etmiş kendisi. Kendisi çok bir şey zannediyor şu an. Savaşımızı, e, hayır savaşımızı ilan edeceğiz. Kendileri bize eksi doksan altı bir şekilde zaten bilenmiş durumdalar. Şöyle dört bin dört bin iki tane çıkartma, e, e, full ya da çıkartma hatta şöyle iki bin iki bin. Aynen. Güzel ekonomisi olan topraklar. Buraları değerlendirelim. Hele onların başkenti zaten şu an bayağı değerli. O toprağı alırsak bence sorun kalmayacak gibi. Şöyle dört binlik bir ordu oraya, başkentlerine de bir ordu göndermek istiyorum ben. Şurası aynen. Ee, dört binlik ordu da buraya gönder. Güzel. Altta da Hearts of Iron dört teması falan var. Yani bu gerçekten çok güzel mod ya. Ben beğeniyorum ayrıca. Ekstra olarak aşırı beğendiğim bir mod kendisi. Şöyle Güney Georgia kendisi haddinden fazla büyümüş bir arkadaş. Biz de onun haddini yerine getiriyoruz. Yani sen bir ada ülkesisin ve nasıl da böyle bir karaya o sağlam bir ordu çıkarttı orada. Yani benim asıl ordum oraya şimdi iki bin yani iki bin beş yüz bir çıkartma atsam hiçbir şey yapamayacak olan adam bana şekil şukul yapıyor yani. Neyse. Sorun yok. Ee, aldık, ezdik, kazandık. Paşa paşa kazandık. Şöyle ana toprağını da çıkartmaya attığımızdan el oyun bitmiştir. Game over. Game over. Barışımızı imzalayalım. Özellikle bu toprağı almak istiyorum kendime ve geri kalan tüm topraklar benim olacaktır. Şöyle şaraf özellikle. Peru'dan da alacağım toprağı hesaplarsak. Tamam ya, bu aldığım tüm toprakları ver bana. Ee, tüm ordular bir gelsin buraya. Birazcık ordu da kaybettirdi yani, helal olsun. Ee, sen Güney Georgia'daki orduyu silebiliriz. Şöyle asimilasyon işlemlerimizi bir başlatalım serisinden.
Bu toprak gerçekten bizim ekonomimize çok yararlı bir toprak olacaktır. Sen de gelsene buraya be usta. Heh, tamam. Çoğu toprağı başlatamadık bu yüzden. Neyse. Şöyle onaylayalım. Güzel. Ee, aynı anda şimdi bir de bir ülke daha istiyorum ben. Ee, Küba olabilir aslında o bölgede şey için. Türkiye Türkiye bana bilenmiş durumdadır zaten büyük ihtimal. Eksi doksan iki. Ee, her zaman kendisini güçlü sanan Türkiye işte klasik. Ben de neredeyse yüz bin ekonomi olmuşum. Bu orduyla peki Amerika'ya bir savaş ilanı falan yok. Bahamalara savaş ilan edebiliriz. Oradaki şeyimizi arttırmak amacıyla. Şöyle savaşımızı Bahamalara da ilan edelim. Şöyle her toprağına bin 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 gönderirsek Bahamaların bir şansı kalmayacaktır. Sadece başkenti de iki bin beş yüz ordu göndereceğim. Onun dışındaki ordular başka yerlere. Ee, şu toprak hepsi bir toprak mı? Aa, o toprağı çıkartma yapmamış mıyım? Şöyle güzel Bahamalarını da yüzde yüz aldık. Kendimize şu an koloni yapıyoruz gibi düşün. Ee, Güney Amerika kolonilerimizi kuruyoruz burada. Ee, kendimize sadece e, orada dur. Orada galiba şey yok. O yüzden ben bu toprağa geçeceğim. Oradan da buraya güzel. Şu topraktan da çık. Aynen. Çıkamıyor topraktan. Hemen hızlı bir şekilde asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Şu Puno kentinde bir tur daha başlatmak istiyorum. İs- Fransa İspanya'ya bağımsızlık bildirgesi vermiş. Güzel diyelim. Ee, bu yapılanı unutmayacağız İspanya, Fransa. Ee, senle görüşeceğiz dostum. Madem ki sen bana bağımsızlığını veriyorsun, ben de sana sonunu veriyorum dostum. Türkiye bile bana bu kadar bağlıyken senin bağımsızlığını vermen açıkçası beni üzdü. Ee, şöyle yüz yetmiş iki binde bir nüfusu var adamların, öyle söyleyeyim. Yani kaşındılar. Bakacağız onların çaresine bir dahaki bölüm. Ee, şöyle elli yedi binlik bir ordum var aslında. Bir yani bize şu an Meksika falan dayanamaz da. Yani bu bölüm süresi çok uzar. Şöyle bakıyorum saate de yaklaşık on bir dakika olmuş. Yani bu bölümlük o zaman benden bu kadar olsun. Çünkü çok fazla bir şey yapamadık ama en azından yaptık diyelim yani. Hatta şu, şu eyaleti de saldırabilirim, Honduras'a. E, Küba ile müttefiklermiş. E, şimdilik bu ordularımı o zaman e, buraya çekiyorum, e, anakaramı. Unutmayayım sonra bir dahaki bölüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.